Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir temizlik vloguyla yanlarınıza geldim. Arkadaşlar ben ne zamandır yokum. Tabii ki de yokum. Tekrardan aranıza katıldım. Normalde şunu açıklamak istiyorum. Bir tane video vardı. O video uzun olduğu için birkaç gün sonra yüklemem gerekiyor. O yüzden bu birkaç gün içinde sizi muhteşem videolar bekliyor olacak. Arkadaşlar bu arada bu ilk videomuz böyle temizlik videosu olacak. Temizlik videosu derken şunu demek istiyorum arkadaşlar. Siz oradan o kadar çok hani ben bir yandan da toplayayım. Keyifle izliyor olabilirsiniz. Ama ben burada o kadar çok yoruluyorum. O kadar uğraşıyorum ki anlayamazsınız. Ancak bir YouTube kanalınız olursa anlarsınız. Arkadaşlar mesela ben YouTube videoları izlerken eskiden kanalım yokken yani sürekli şey derdim. Aman hiçbir iyi şeyleri yok, uğraştıkları yok falan derdim. Sonra açmaya karar verdim. Nasıl olsa kolay diye açmaya karar verdim. Açtıktan sonra da anladım ki bu YouTube kullanıcılarının o kadar çok uğraştıklarını anladım. Ama siz orada nasıl olsa keyifle izliyorsunuz ve videolarımızı beğenmiyorsunuz. Lütfen rica etsem bu videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olup beğenmeyi hepiniz tekrardan unutmayın. Burada arkadaşlar bu temizlik vlogumuz şöyle olacak. Burada benim en alt sehpamın en alt tarafında arkadaşlar böyle kırtasiye malzemelerim var. Okul malzemelerim var.
Dönüşüm. Ben şu masaya çekil oturun da gelin orada. Gel. Hayır hadi benim tabağa koyayım.
Annemler beni çağırmıştı, gittim geldim. Her neyse arkadaşlar. Burası benim kırtasiye bölümüm, yani okul malzemelerim. Buranın altı en çok kırtasiye malzemeleriyle kirleniyor. Onun için ben burayı birkaç gündür aslında çok istiyordum burayı temizlemek. Fakat vaktim olmamıştı çünkü üşeniyordum. Yani şöyle sürekli baktığımda çok kirli gözüküyordu. Üşeniyordum, onun için de yapmadım. Ama bugün pazar olduğu için yaptım. Siz bunu pazartesi izleyeceksiniz tabii. Ben pazarları video çekmiyorum. Video yollamıyorum. Video çeksem de yollamıyorum yani. Burada öncelikle boyalarım var. Kalem kutum. Bunları şöyle arka tarafa koyuyorum. Burada arkadaşlar koyacak bir yerim olmadığı için takı bölümüm var. Takı, işte böyle mendil, tarak, sonra şırınga, kolye, takılar falan var. Şunu arkadaşım vermişti bana, o duruyor. Burada her öğrencinin lazım olan maddesi, şeyi, gerçekleri bir tane zımba ve bant. Bunlar lazımdır.
Burada yine bir kirli bir tabak var. Burada Türkçe sözlüğüm var. Ta iki adam beri şöyle okulumun ismi yazmıyor ama şöyle görürseniz zaten iki adam beri kullanıyorum. Bulamıyorum ama ben bazı şeyleri burada. Burada böyle küçük notlarım var. Şu adrese bakmazsanız sevinirim. Göremezsiniz zaten. Burada böyle posterlerim var. Burada defterim var. Ne defteriymiş bu? İnsan haklarını. Burada sığmayan bir tane daha boyam var. Neymiş? Bu da böyle etiketlik. Burada defterler, boya defterlerim var. Şöyle müzik, Türkçe. En çok kullanılan defterlerimi büyük aldım arkadaşlar. Matematik, sonra Türkçe, İngilizce, o tür kitaplarımı böyle büyük almak istedim. Diğerleri zaten çok kullanılmıyor. Burada boyama kitaplarım var 3 tane. Bunları ben kullanmıyorum. Kuzenime vereceğim. Yakında zaten hani ben boyama yapmayı sevmiyorum. Şu şeye bakar mısınız? Bakın. Şu birazcık daha eğer eğilse aslında süper olacak. Şuradaki görünüme bakın. Çok şeyli değil mi? Orayı ben de anlamadım. Tebeşir gibi bir şey. Burada arkadaşlar uhu var. Burada da silgi var. Cetvel. Yine bir cetvel. Burada da kitaplarım var. Okul kitaplarım. Bunların hepsini. Ben düzenli bir kızım. Ama hastaneden yatıp çıktıktan hastaneden yatıp çıktıktan sonra tekrardan bir kirlilik başladı bende. Hani üşeniyordum. Kirlilik demeyelim de. Evet. Şimdi Fatmanur kolları sıvadı. Evet. Böyle cam sille şunları bir alalım. Çöpe atılacak bazı şeyler var. Cam sille burayı bol bol sıkıyorum. Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Diyeceksiniz ki küçücük kıza iş yaptırıyorlar. Hani bu benim aslında bir görevim. Ben 9 yaşındayım. Hatta 9'undan gün aldım diye bir bile diyebiliriz yani. Hani parmağım yara. 9'undan ben gün aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar hani bu benim aslında bir görevim. Benim bir nasıl desem, neydi ismini? Kuralım. Bir günlük rutinim sayılır. Oda toplamak.
Kadının evine saklandılar.
Bu arada çok kirliymiş. Şimdi bunu anladım. Şu tarafa bol sıkacağım. Bu arkadaşlar sizde sol gibi görünebilir ama sağ tarafında.
Adamlık kapandı şerefsiz.
Ay yüzüm gözükecek şimdi. Yok olmuyor. Yok hayır. Ama diğerini de alıyorum. Arkadaşlar anca bu kadar oluyor ya. Zaten bunu biz kullanmayacağım, yakın zamanda bırakacağım. Şu kenarlarına da. Annem şey diyordu sürekli. Fatmanur diyordu. Artık ya artık şey diyordu. Bu şeyini yap diyordu. Sil diyordu. Ben sürekli geçiştirirdim. Bu sefer geçiştiremedim maalesef. Kaç dakika olmuş? 7 dakika iyi. Ay. Bunun ikisini anne bir güzel yıkar şimdi. Onu da ben yapmayayım zahmet. Ah! Dur koluma çamaşır suyu geldi. Anca bu kadar oluyor yani bende de. Silme işte. Oh. İşlemi bitti. Evet tamamdır. Oh. Oy. Şimdi şuradan başlayalım. Bu neymiş? İngilizce. Daha önce hiç yapmadık. Hiç bakın hiç diyorum. Hiç ben bu kitaba nasıl desem buna açmadım yani görmedim. İçini açıp bile bakmadım. Çünkü derslerine girmiyorum. Ne tarafa koyalım? Hiç bu tarafa koymadım. Bu sefer de bu tarafa koyalım. Sonraki din kültürü ve ahlak bilgileri varmış. Bu neymiş? İlkokul müzik ders kitabı. 4. sınıfım bu arada. Bu neymiş? Trafik güvenliği.
Bu neymiş? İnsan hakları ve yurttaşlık ve dur. İnsan hakları, yurttaşlık ve demokrasi. Benim hiç böyle şu zor kelimeleri söyleyecek dermanım yok. Ah, bu neymiş? Fen bilimleri burada. Bir dakika. Bu da fen bilimleri. İyi. Matematik. Her gün dersimiz olan bir matematik. Ama seviyorum matematiği ya. Burada Türkçe, Türkiye diyecektim. Türkçe. Her zaman olan bir dersimiz. Boyama kitapları. Onları da artık nereye koyayım kız? Aslında birazcık daha şöyle küçük olsalardı şuraya koyabilirdik. <clears throat> Olur aslında, olur olur. Süper olur aslında. Şöyle. Oldu oldu. Süper oldu. İngilizce defterim. Fen bilimleri var. Bir dakika. Burada bir dakika arkadaşlar. Matematik. Şöyle. Matematik. Türkçe. Bu boyama kitabım. Bu böyle olmayacak sanırım. Allah Allah. Neyse bunu buraya koyalım. Şöyle şurada. Hatta dur, şunu buraya koyalım bunu. Çünkü burada boyalar ve vesaire o tür şeylerimiz var. Şöyle.
Şu adresi yine kapatıyorum. Dur ya da şunları.
Hani daha şey ya
Buraya da sözüm üstüne de bu tür şeyleri koyacağım. Oh, elim.
Şey ya, Emrah var ya hani
Ay ben bunu nasıl yaptım? Bu ezilmiş.
teyzesinin oğlu 200 milyon para vermiş.
Neyse. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Yok, onun bende yok.
Ben çok kötü bir duruma düştüm.
Ama ben
Bir dakikanızı alacağım. Bunu. Bu arada arkadaşlar bundan sonraki videomuz size söz veriyorum. Toca Boca oluyor. Bakın söz veriyorum. Toca Boca yapacağım. Bundan sonraki videomuzu. <clears throat> Böyle daha iyi olacaktır. Burada bu var. Kalemliğimiz. Bu zaten artık hani atılacak duruma geldi bence, değil mi? Saklayayım mı? Neyse kalsın. Şimdi kalsın. İhtiyacım olur. Bunu şunları düşüneceğiz.
Hiç olmazsa dedim ben de ele karşı yalancı düşmem dedim. Yalancı duruma düşmem dedim.
Bunları buraya koyalım. Şunu. Bu zaten işe yaramıyor ama ne yapayım? Arkadaşından geldi. Kalsın o da şu uçta. Bu silgiyi de şuraya koyayım.
Onlara anlattım. Bak dedim Ümit böyle böyle yapmış dedim.
Şu etiketleri de artık hani şu şeyin arasına koyayım, değil mi? Sanırım başka bir şeyimiz hani kalmadı. Evet. Şunu koyalım.
Sordum ha. Dedim ki belki dedim sen.
Tamam. Bu kadardı. O bacık. Burası kapandı. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok severim. Öptüm.
Zannetti yengesini.